Hatay Büyükşehir Belediyesi altyapı ve üst yapı çalışmalarını kentin her noktasında sürdürerek hizmet üretmeye devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi altyapı ve üst yapı çalışmalarını kentin her noktasında sürdürerek hizmet üretmeye devam ediyor. Antakya Güzelburç Mahallesi'nde beton asfalt serimine başlayacak olan Büyükşehir Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri ilk olarak BMT serimi gerçekleştirdi. Büyükşehir ekipleri vatandaşların hem mahalle hem ilçe genelindeki ulaşımda sıkıntı yaşamaması için yapılan çalışmanın en kısa sürede tamamlanacağını ifade etti. Her ilçenin yürütülen altyapı çalışmalarıyla kentin yıllardır el atılmayan sorunlarını ortadan kaldıran Hatay Büyükşehir Belediyesi bu çalışmaların bittiği yerlerdeki üst yapı çalışmalarını da aralıksız sürdürüyor. Yayladağı, Gözlüce, Yayıkdamlar, Yeditepe mahalleleri bağlantı yolunda beton asfalt serimine başlayacak olan Büyükşehir Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri ilk olarak BMT serimi gerçekleştirdi. Büyükşehir ekipleri Yayladağı halkının ulaşımda sıkıntı yaşamaması için yapılan çalışmanın en kısa sürede tamamlanacağını ifade etti.